Yüksek tansiyon ya da tıp diliyle hipertansiyonu olan bireylerin her 10 bireyin bir ya da ikisinde dirençli hipertansiyon dediğimiz bir durum söz konusudur. Ülkemizde 20 milyon civarında, dünyada 1,5 milyardan fazla hipertansiyonu olan birey olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda durumun ciddiyeti ortaya çıkar. Şüphesiz ki bunlar geleceğe dönük daha dikkat edilmesi gereken vakalardır. Dirençli hipertansiyon en az 3 farklı tansiyon ilacı grubunun en uygun, en yüksek dozlarına çıkılmasına rağmen tansiyon ortalamasının 140-90'ın altına inemediği durumlar için verilen bir isimdir. Öncelikle bunu değerlendirmeden önce bir gerçek direnç var mı yoksa bir yalancı direnç mi söz konusudur, ona bakmak lazımdır. En basitinden sağlık kurumlarına başvuran kişiler beyaz önlük etkisi dediğimiz bir durum nedeniyle hemşire, doktor tansiyonlarını ölçerken tansiyonlar yüksek çıkabilir ama ev ölçümleri daha sonra normal sonuçlar verebilir. Bu gerçek bir direnç olmadığını gösterir. İlaçlarda gerçekten mümkün olan yüksek dozlara çıktık mı? Bu önemlidir. Hasta ilaçlarını aksatmadan kullanmakta mıdır? Bu çok önemlidir. Böyle şeyler bir yalancı direnç tablosunda olduğumuzu gösterebilir ve bunlara dikkat ettiğimiz takdirde sorun çözülür. Gerçekten dirençli hipertansiyon var ise bunun bazı sebepleri olabilir ve yaklaşım derinleştirilir. Örneğin kişinin yaşam tarzında tansiyonunun düşmesine engel olan bir takım faktörler var mı? Bu önemlidir. En basitinden şişmanlık durumu, fazla kilo durumu tansiyonda dirence sebep olabilir ve kilo verme dışında başka çözümler geçersizdir bu durumda. Kişinin aşırı derecede sigara, alkol kullanıyor olması yine dirençli hipertansiyon yaratabilir. Yaşantısının çok stresli, psikolojik olarak travmatik bir döneminden geçiyor olması yine dirençli hipertansiyon tablosu yaratabilir. Uykusunun iyi olmaması dirençli hipertansiyon tablosu yaratabilir. Bu gibi faktörlerin elimine edilmesi çok çok önemlidir. Kişinin hareketsiz bir yere kapalı bir hayat sürüyor olması başlı başına dirençli hipertansiyon nedeni olabilir ve yaşam biçimi önerilerini tekrarlamak, telkin etmek gerekmektedir. Bunun dışında dirençli hipertansiyonun bazı organik sebepleri mevcuttur. Bütün yüksek tansiyonların %95'inde hiçbir neden ortaya konamaz ve esansiyel hipertansiyon dediğimiz durumdur. Ancak bir %5 vardır ki bunlar hem daha şiddetli yüksek tansiyonlardır, dirençlidirler, hem de tedavi gerektirirler. Örneğin böbrek atardamarında bir darlık, böbrek üstü bezinde bir tümör gibi durumlar. Bunlar yüksek tansiyonu yapabilmektedirler ve teşhis çalışmaları buraya doğru derinleştirilebilir. Uyku apne sendromu daha basiti, bir dirençli yüksek tansiyonun çok temel bir sebebi olabilir. Bunlar üzerine çalışma yapmak gerekebilir.
İlaçlarda dirençli hipertansiyona sakladığımız bazı beta bloker, idrar söktürücü ajanlar devreye sokulabilir. Son zamanlarda kateter laboratuvarlarında girişimsel tedavisiyle ilgili de ilerlemeler kaydedilmektedir.